Selam arkadaşlar. Yeni karavanımızın şu anda içindeyim. Karavan, Başkent Karavan Ares üç yüz on. Zaten bir önceki videodan hepiniz biliyorsunuz. Ben şu an bu karavanı ne olarak kullanıyorum? Bu karavanı evimizin dördüncü odası olarak kullanıyorum. <laughs> Yani otoparka çektim. İşte işten erken geliyorum, bilgisayarımı açıyorum, internet çekiyor falan. Çok güzel. Yani buradan da çalışabiliyorum. Gerçekten sanki böyle bir yazlık almışız gibi oldu. Mükemmel bir şey. Şimdi işte ufak ufak karavanın böyle eksiklerini gidermeye çalışıyorum. Araştırıyorum, ediyorum, siparişler falan veriyorum. Onların da kargoların gelmesini bekliyorum ki bir an önce başlayalım diye. Şimdi ufak ufak size bir önce karavanın bir boş halini, standart halini anlatayım, göstereyim. Ondan sonra bunun üzerine bizim yapacaklarımız olarak konuşuruz. Zaten bundan sonra videolar hani sürekli bir eklenti olarak devam edecek. Hadi istiyorsanız videoya geçelim. Önce karavanın arka kısmıyla başlayalım. Arka kısmında burada zaten bilindik gibi şu Eros, ok atan Mustafa Muhammed vardı. İlk iş bunu söktük. Arkada küçük bir depomuz var. Yani bagajımız var. Bu bagaj da üstteki ranzanın alt katının altı aslında. Anahtarla açılıyor. Anahtarlar ne yazık ki tek yönlü. Yani bir bulmanız gerekiyor. Buldunuz. Açtınız. Şimdi içeriye bakalım. Bagaj içerisi gayet geniş. Yani benim şu an burada neyim var? Arabadan çıkardığım Webasto var. Webasto'yu ne yapacağım? Karavana takacağım. İşte kamp sandalyeleri var, mangal var. Diğer sandalyeler gelecek, masalar gelecek. Burası hani hacmen büyük ama hafif olan şeyleri koyacağımız yer. Çünkü ağırlık karavanın arkasına koyulmaz. Stoplar ledli. Arkada birer reflektör var. Şimdi bu arka ayaklar standart olarak geliyor. Yani karavanı koyduğunuz zaman dengeye alabilmek için. Ben de ön ayakları ekstradan ilave ettirdim. Önde de iki tane ayağım var. Yani şu pivot tekeli buradan aldığım zaman gene de karavan dengede durabiliyor. Üst kısımda iki tane güneş paneli var. Bu Ares üç yüz on modelinde bu paneller geliyor.
Şu şekilde görebiliriz. Montaj ayakları kutu profillerle buraya takılmış. Bu kutu profillerin bir güzel yanında ne olacak? Yan tenteyi biz bu kutu profillere takacağız ve karavanın yan tarafının tentesi çok güzel bir şekilde kutu profillerden aşağı doğru olacak. Karavanın sağ ve sol tarafında birer tane arka cam var. Bu camlar üst ranza iyi aydınlatıyor. Alt taraftaki ranza tabuta girmiş gibi. Yani eğer kafanızı iç tarafa doğru verip uyursanız çok fazla aydınlık olmuyor. Bu yazın uyumak için güzel. Kışın sever misiniz sevmez misiniz bilmiyorum ama yani şuralara da birer tane cam açılabilirmiş. Kapının iç tarafında bir tane böyle file koymuşlar. Buraya işte ıvırınızı zıvırınızı doldurabilirsiniz. Yani bu çoğaltılabilir ya da şuraya askılar koyulabilir. Dış tarafta kapının üzerine bir tane lamba koyulmuş. Güzel aydınlatıyor, fena değil. Yalnız çok güçlü oluyor akşamleyin karanlıkta. Onu da böyle biraz yukarıya doğru verirseniz, yan tenteniz varsa daha kullanışlı oluyor. Karavanın camları pistonlu. Oturma yerinde üç tane cam bulunuyor. Bu pistonlu camlar bıraktığınız yerde duruyor. Gayet güzel. Mesela neyi kötü? Onu göstereyim şimdi. Mesela buradan bir yan tente açtınız. Yan tenteyi açtıktan sonra konumlandınız. İşte masanızı önünüze koydunuz diyelim. Ön taraftan bir şey alacaksınız ve bu cam açık. Yani yürüdüğünüz zaman tam kafa mesafesinde. Burada video izliyorsan Erdem ilk karavanla kampını yaptığında şuna iki kere kafasını vurdu. O yüzden bayağı sinirli. Yani aklınızda olsun, tente varsa ve masa kullanıyorsanız masayı kesinlikle bunun altına koyun. En azından geldiğinizde masa sizi engelleyecektir. Masanın etrafından dolanarak bu tarafa kafanızı bu camı vurmadan rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Burada gene karavanın ön sağ tarafında, yani sağ tarafı oluyor, evet. Ön sağ tarafında şöyle küçük bir tane giriş var. Buraya hortumla deponuzu doldurabiliyorsunuz. Yani herhangi bir kilidi bilmem nesi yok. Bunu böyle açtı mesela çocuklar. İçine işeyebilir de. Koyacağınız yer o yüzden çok önemli. Tekrardan kapatıyorsunuz. Bunu ilerleyen zamanlarda kilitli bir kapak olarak düşünüyorum ben de. Tahliye hortumu var aşağıda. Yani doldurduğunuz zaman eğer en yukarısına kadar geliyorsa taşıyor zaten. Ve karavanın içine hiçbir yere su gelmiyor. Tahliye hortumundan atıyor fazla olan suyu. Ön tarafında kocaman bir tüplük var. Bu da standart olarak geliyor. Bunda da kilit gene arka taraftaki gibi yönü var. Eğer taktığınız dönmüyorsa anahtarı çeviriyorsunuz. Şimdi dönüyor.
Kapağı kapatırken şöyle kötü bir şey var. Kapağı kapatıyorsunuz. Bilmiyor. Biraz şöyle geriye doğru bastırarak, yani şu şekilde geriye bastırarak tık yerine oturtuyorsunuz. Tekrar öne doğru geliyor. Şasinin standart zaten. Kaplin. El frenimiz. Pivot tekerimiz. İstersek kaldırabiliriz. Şöyle indirebiliriz. Çünkü ön ayaklarımız var. Ben gene de şu an tekerde bir ağırlığını alıyor. Kalsın tekeriyle birlikte diyorum ve bırakıyorum. Şimdi ne yapalım? Şimdi karavanın içine geçelim. Şimdi içeride zaten kapıdan girdiğiniz zaman sol tarafta ranza var. Yani bu dört kişilik karavan diyor. iki kişisi burada hesapladıklarında. Bu ranzada da şöyle bir şey var. Üst kat işte genelde yetmiş beş seksen kilonun üzerini önermiyorlar üst katta yatması için. Yani orası aslında bir çocuk için düşünülmüş. Bizde de aynı şekilde. Zaten kızım da direkt baba ranzanın üst katı benim dediği için orası onun. Ama burada şöyle bir şey var. Şimdi buraya bir merdiven koyulmuş, tamam mı? Bakın bu merdiven mesela alt basamağı var. Yani orası basamak olarak görülüyor. Orayı biraz açabilirlerdi. Oyuk olabilirdi ki ayak rahat bir şekilde girsin. Sonuçta buraya küçük çocuk çıkmak isteyecek ve oradan çıkamıyor. Kullanamıyor. Dağcı olması lazım. Yani ayak baş parmağını takarak çıkabilir. Ondan sonra yukarıya çıktığımızda gayet hani ferah, çok güzel. Şöyle süngerin kalınlığını gösterebilirim. Gayet iyi. Rahat bir yatak var. Bahsettiğim zaten iki tane cam. Hem başucunuzda hem ayak tarafınızda mevcut. Ve şu döşemin renginden dolayı gayet ferah hissediyorsunuz. Şimdi burada bütün mobilyalarda baktığınızda hep bir kaplama var. Dış tarafında kavak kontranın. Şimdi burada buzdolabı, buzdolabının yan tarafı. Yani bunun kaplaması yok dış tarafında. Rengi bu. Tamam, bu burada buzdolabı tam sıfıra sıfır geldiğinde görünmüyor. Güzel, evet. Ama o olay burada da var. Şu ara bu renk burada hoş değil. Yani şuradan anlayabiliyorsunuz zaten. İki farklı renk. Buraya bir uygulama, bir çalışma yapacağız. Şimdi ranzanın alt katına, tabut kısmına girelim. Bakın. Alt kat bu şekilde. Burada da aynı. Böyle zaten yerler belli. Şimdi yukarıya doğru bakıyoruz. Bakın yukarı böyle açık. Hani buralarda kapatılabilirdi. Yani ince bir belki suntalamla. Tabii onların hepsi ağırlık ama yani görüntü olarak şimdi burada yatarken yukarıya baktığınızda yani askerdeki ranzalar bile üst katları bundan daha güzel görünüyordu. Diyeyim, siz anlayın. Bedelli arkadaşlar hariç tabii ki. Ve de kadınları da hariç tutalım. Orada neyimiz var? Tuvaletimiz var. Daha açmadık.
Alt kata biraz girişte şu mesafe kafayı vurabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Alt kat için şöyle düşünülmüş güzel bir şey var. Burada U S B'ler var. Telefonumuzu şarj edelim diye. Ama telefonumuzu nereye koyacağız? Keşke kapıdaki fileden bir tane de şuraya koyulsaydı. Telefonu bağlardım, takardım fileye. Çok da güzel bir şekilde şarj olurdu. Şimdi ranzayı anlattık. Ranzadan nereye geçelim? Tuvaletimize geçelim. Tam kapının karşısında şöyle bir tuvaletimiz var. Havalandırması, aydınlatması, duşu. İstiyorsak şu şekilde de bırakabiliriz. Küçük bir lavabosu ve portatif tuvaletimizi de buraya koyuyoruz. Giderler gayet güzel şekilde. Şurada izolasyon için tabii silikon falan atılmış ama bu borular böyle açıkta olmasa daha hoş olabilirdi. Böyle. Boyut olarak aslında gerçekten ideal. Çünkü arkadaşım işte Erdem'inkinde kullandım. Tuvaleti de kullandım. Gayet yeterli. Şimdi kapatalım. Nereye geçelim? Mutfağa geçelim. Kapıdan girdiğiniz sağ tarafınız mutfak. Bunda Hera modelinden tabii ki daha küçük olduğu için üst tarafta bir tane şöyle gözümüz var. Yani bence dört kişilik bir aile için mutfak eşyaları için çok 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 yeterli. Çünkü buralara falan da böyle asma bardaklar falan kullanacağız. Belki şuraya ve şuraya raf yapacağız. Bunları düşündüğümüzde gayet yeterli. Şimdi bunlar kendinden kilitli. Fakat tabii ki de şuralardan böyle ağaç yamulabiliyor. Bunlar da ekstra bir kilit koyulabilir. İşte bu çocuk kilitleri falan var ya. Ben öyle bir şey düşünüyorum bunlar için İlerleyen aşamalarda. Mutfakta bir tane iki yüz yirmi prizi var. Güzel bir şey. İşte hızlı telefon şarj edilebilir. İşte herhangi bir alet, edevat bağlayabilirsiniz. Dışarıda otururken dışarıya gidebilirsiniz. Musluk gayet güzel boyutu. Evi de aynı şekilde. Şöyle bir kesme tahtası veriyorlar. Hatta bunu da bunun üzerine böyle kapattığınız zaman işte bir şeyle çalışırken sanki tezgah daha da büyükmüş gibi oluyor. Bu yan tezgah şu şekilde bir tane daha öyle tezgahımız var. Kapının yanına doğru açılıyor ve bastırsanız da düşmüyor. Gayet güzel. İki gözlü bir ocak var. Gazlı ocak. Çakmakları iki yüz yirmi ile çalışıyor. Ben bunun iki yüz yirmisini muhtemelen iptal edeceğim. Bağlamayacağım. Yani gerek yok. Burada biz çakmakla kendimiz Çakarız. Burada bir sıkıntı var. Şurada perdelerimiz var. Şurada arka gözde ocağımız var ve yanıyor. Çok kolay bir şekilde tutuşabilir. Bu perdeleri kenara almak lazım. Şuraya bir izolasyon yapmak lazım. Çünkü ben bunu mesela sorduğumda <laughs> bana söyledikleri ön gözde yemeğinizi yapın. E o zaman ön gözde yemek yapacaksam neden iki göz var? Ben bunu kullanmayacaksam zaten bir anlamı yok. O zaman tek göz olsaydı keşke. O yüzden buraya izolasyon yapabilirsiniz. Karşı taraf da aynı şekilde. Ben şimdi şu tarafa ısı izolasyonlu bir malzemeyle kapatacağım. Çünkü bunlar da tutuşmaya çok kolay meyilli malzemeler. Meyilli. Yan tarafı da şöyle bir separatör yapmak lazım. Çünkü burada oturan, şurada oturan insan, siz burada sıcak bir şey yaptınız. İşinizi bitirdiniz, dışarı çıktınız. Farkında değil. Geldi oturdu, elini şuraya bir koydu, yandı. Birazcık tehlikeli. Belki bunu ilerleyen zamanlarda değiştirebiliriz. Üstüne kapaklı olanlarını alabilirim. Mutfaktan birazcık daha devam edelim. Sağ taraf burası zaten evyenin altı diye açılmıyor. Sol tarafta küçük bir göz var. Buraya işte çatalınızı, kaşığınızı, bıçağınızı koyabilirsiniz. Alt tarafı da açalım. Burası tüplük. Buraya tüpünüz, dedektörünüz. Burada bir iki yüz yirminiz var. Çok güzel. Yani tüp olacağı için buraya bir gaz için bir alarm koyabilirsiniz. Genelde onlar iki yüz yirmi ile besleniyor. Çok az bir tüketim harcıyorlar. Gaz dedektörünüzü buraya koyabilirsiniz. Hani herhangi bir gaz sızıntısı olduğunda ötmeye başlar. Akşam yatarken de dedektörden tüpünüzü kapatırsanız herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sağ tarafı açıyoruz. Burada hortum ve su giderleri. Burayı birazcık daha düzgün kullanmak lazım. Yani sürekli bunlara çarpa çarpa oradan su sızdırabiliriz baktığınızda. O yüzden buraya büyük parçaları koyup burayı unutmak lazım. Mutfağın hemen arkasında yukarıda eşya dolabı. Gayet güzel. Gayet geniş. Yani yeterli mi? İşte dört kişilik bir aile için. Eh diyeyim. Buzdolabımız Flavel. Güzel. Güzel soğutuyor. Yani karavan içinde bence yeterli. Daha büyük bir şey olmasına gerek yok. Belki tek dezavantajı F sınıfı enerji verimliliği olabilir. Bunun yerine işte bir A sınıf Beko büro tipi zaten ofiste var. Bir tüketimine bakacağım, kullanımına bakacağım. Beğenmezsem bunu çıkarıp buraya Beko'yu koyacağım. Hemen alt tarafında enerji panolarımız. Bunu açmıyorum çünkü şu an suyum yok. Bu hidroforu açıyor. Bunlar aydınlatmalar hepsi. İç aydınlatmalar şöyle açık kalsın. Bunun altında şöyle İnvertörümüz. Şurada pako şalterimiz. Bir konumdayken dışarıdan elektrik alıyor. Zaten bu tüplüğün içinde iki yüz yirmi kablo var. Karavan parkına gittiniz. Doğrudan oraya bağlıyorsunuz. Sıfır konumundayken devre dışı. iki konumundayken de direkt invertör çalıştırıyor. Tabii ki onu açıyorsunuz. İnvertörü buradan açıyorsunuz. Vesaire vesaire. Bunları birazcık sökeceğiz. Çünkü şurada altına da bir tane almışlar. Ben bunları buraya alacağım. Ve göstergelerini yukarıya alacağım. Niye? Şurayı da dolap ve göz olarak kullanabilmek için. Tavan içimiz güzel havalandırma sağlıyor. Çok kolay kapanması. Çekerek kapatıyorsunuz. İterek açıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, ben bu aydınlatmaları ilk başta gördüğümde dedim ki ya incecik bu hiçbir şey aydınlatmaz. Buraya muhtemelen bir ekstradan bir aydınlatma yapmamız gerekir diye düşündüm. Ama gerçekten öyle bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Çok güzel aydınlatıyor. <laughs> Bu arada çok güzel aydınlatıyor derken yani buranın içerisine bir bit falan ayıklamayacaksanız çok güzel aydınlatıyor. Böyle ince işçilikler için muhtemelen birazcık daha güçlendirebilirsiniz. Burada oturma grubumuz var. Çok güzel. İkişer kişi karşılıklı rahat bir şekilde oturabiliyor. Bir handikapı var. Çıkarken şu köşelere takılabiliyorsunuz ya da şuralara vurabiliyorsunuz. Artı şu masanın ayaklık uçları bayağı sivri. Yani ayakkabısız, terliksizken serçe parmağınızı buraya takarsanız yani içeride gün yüzü görmemiş küfürler edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu klasik bütün şeylerde, karavanlarda olduğu gibi çekiyoruz. Aşağı doğru iniyor. Şununla, şunu da bunun üzerine doğru koyuyoruz. Burası dümdüz bir yatak oluyor. İki kişi burada, iki kişi ranza şeklinde gayet yeterli oluyor. Şöyle akülerinizin durumunu gösteren şarj kontrol cihazınız da hemen burada koltuğun yanında bulunuyor. Bu arada dağınıklık için kusura bakmayın çünkü daha içerisinde hala tadilat, kesme, biçme, ölçme şeyleri devam ediyor. Yani <laughs> şuradan tişörtler, çantalar, mantalar, onların kusuruna bakmayın diyorum. Şimdi burada koltukların altında hazneler var. Gayet de geniş, büyük. Sağ tarafta depo var. Su deposu, hidrofor. Muhtemelen Webasto'yu da biz buraya koyacağız. Çünkü hem şu taraftan ranzaya doğru üflesin hem de şu ortadan alt tarafa, bu tarafa doğru üflesin diye. Bu tarafta da akülerimiz mevcut. Ve de bir tane hani dolap açıp gösterelim. Şöyle açıyorsunuz. Şöyle parmağınızı soktuğunuz gibi. Evet, bu alt bu şekilde. Elinizle tutmanız gerekiyor. Herhangi bir amortisör yok ama menteşe var. Buna ilerleyen zamanlarda amortisör yapılabilir. Hatta bu tarafı da gösterelim.
Gene aynı şekilde parmağınızı çuk diye geçiriyorsunuz ve kaldırıyorsunuz. Depo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Başkent Karavan Ares üç yüz on modelini inceledik. İçinde gezdik. Neler var neler yok diye gösterdim. Yani karavanımızı seviyoruz. Güzel. Hani fiyat performans olarak baktığımızda bence güzel, yani makul seviyelerde. Yalnız şimdi bu kısımdan sonra birazcık böyle karavanda beğenmediğim işçilik kısımlarını falan göstereceğim. Yani onlar da işte yerli üretim, hızlı, çok fazla şu anda bir talep oldu. Onlar da kapasitelerini arttırdılar düşündüğünüzde. O yüzden daha hızlı, daha hızlı yaptıkları için ufak tefek şeyleri göz ardı edilebiliyorlar. Yani bunlar çok çok büyük şeyler değil ama gözünüze takılırsa böyle gözünüze batabilecek şeyler. Bunları da göz önünde bulundurun. Sonuçta niye Avrupa karavanlarının minimum üçte birinden başlıyor fiyatları? O yüzden yani ne kadar ekmek o kadar köfte diyebiliriz. Şimdi ufak tefek bu şeylere bakalım. Şimdi bu dolabın şöyle üst bağlantısı ve bu parça yamuk. Düz değil. Sonra bunlar şöyle sarkabiliyor. Sürekli menteşe ayarını yapmanız gerekiyor. Şimdi kapı, bakın bu tuvalet kapısı. Bakın buraya iki tane vida atılmış mesela. Bunun için. Bu vidaların çıktığı yer böyle. Şuradan bir kablo geçirilmiş. Yani bilmiyorum. Bu şekilde delip ben buradan böyle bir kablo geçirir miydim? Sanmıyorum. Yani direkt şunların panellerin içinden de yukarıya alınabilir. Silikon işçiliği yurdumuzda her yerde olduğu gibi hemen basalım, çekelim, silikonlamış olalım diye yapılmış. Masa kaplaması kalkabiliyor, bakın kaplama. Bunlar olabiliyor. Ayrıca bütün bu yüzeyler zımparalanmış ama tam böyle tamı tamına zımparalanmış değil. Burada kıymık batma olayları muhtemelen olabilir. Özellikle şu ranza etrafında. Buralara vernik mi olur yoksa üzerine deri mi geçiririm? Şimdilik bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda göreceğiz birazcık daha kullanıp. Şu boyalar genelde hepsinde var. Bu fiber kalıptan çıkartırken yani tek böyle tek dümdüz boyalı olan versiyonu yok muhtemelen. Şu aydınlatmalar, yani camlar. Evet, kapı niye geldi?
Hı. Şöyle silikonlanmış, güzel kesilmiş. Ama keşke şu fitiller de yapıştırılsaydı. Çünkü burada mesela yürürken ayağınız takıldığında her seferinde bunlar çıkabiliyor. Şu şekilde şurada açıklıklar mevcut. Tam sıfıra sıfır oturmuyor. Genelde böyle bir şeyleri vidalarken ki böyle bütün vidalar ve bu şekilde hani çok çabuk paslanabilecek seviyede vidalar ve yani orantısız bir şekilde bir, bir buradan vidalanmış, bir şuradan vidalanmış falan böyle. Yani bir simetrisi yok vidalarda. Tüplüğü zaten söylemiştik. Kapağını. Tüplük tam sıfıra sıfır oturmuyor. Bu zaten bütün karavanlarda aynı şekilde. Bu dış aydınlatma da şuradan delinmiş ve direkt kablo getirilmiş. Yani bu nasıl su almayacak buradan? Ben de şaşırıyorum. Belki biz bu arayı silikonlayabiliriz ve bunun bu vidaları her seferinde aşağı yukarı bükmekten yarın öbür gün elimizde kalacakmış gibi hissettiriyor. Burada neyimiz vardı? Akü kontrol cihazımız vardı. Bakın burada da kabloların girişi var. Yani bilmiyorum ya. Bu şekilde kablo, yani ben bunu buraya koyuyor olsam böyle mi yapardım bilmiyorum. Ama bence hoş bir görüntü olmuyor şu. Yani düşündüğümüzde bütün bunları göz önünde bulundurun. Şu an karavanın ters tarafında kalıyor ama güneş panellerinin kablosunun girişi de karavana aslında böyle ufak malzemeler var. Benim araba yaparken kullandığım. Onlar olsa hiç su geçirmez. Güzel bir şey ama gırtlak boruyla içeriye girmiş. Etrafı silikonlanmış. Mesela bu da böyle bir ince, tam maliyet kısmı ama olabilirdi de düşündüğümüzde. Bunları da göz önünde bulundurursanız işte Başkent Karavan'ın Ares üç yüz onu bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Karavanla ve karavan hayatıyla ilgili merak ettiğiniz şeyleri de yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Hepsini seve seve cevaplarız. Kendinize çok iyi bakın.